Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'nun hiçbir yerde görmediğiniz muhteşem görüntülerini getirdim. Çok farklı, güzel, muhteşem görüntüleri beğendinizse videomu sonuna kadar izleyip paylaşın. Bu tarz videomun devamı var. Kızımızın güzelliğine güzellik katan şapka görüntülerini muhteşem paylaşımlarla kanalımda yerleştirdim. Evet arkadaşlar, lütfen bildirim zilini açık bırakın, kanalıma abone olun ki bu tarz videomun devamı gelsin.